Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine tunus işi yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir şiş, bir tunus işi derken e, yine sizlerle birlikteyim. Modelimiz yine tasarım bir model. Son derece e, güzel bir model arkadaşlar. Bundan bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Bebek ceketleri, e, yelekler, birçok yerde modeli değerlendirebilirsiniz. Yapımında anti-pilling özelliği olan iplerden. Buna uygun olarak da üç numaralı tunus tığı kullandım. Öncesinde kanalıma abone olursanız, bana destek verirseniz çok sevinirim. Ee, Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz modelimizin yapımına. Modelimiz iki ilmek üzerine kuruluyor. Ara ilmeklerimiz de üç ilmek arkadaşlar. Üçer tane de kenar ilmeği olacak şekilde. Ben şimdi iki model üzerine modelimi anlatıyorum. Şu kadar benim için yeterli. Şöyle üç tane kenar ilmeği, bir, iki tane örneğimiz için, tekrar bir, iki, üç tane ara ilmeğimiz, yine iki tane örneğimiz için bir, iki ve üç tane de kenar ilmeği olacak şekilde şöyle yine minik bir anlatım yapıyorum. Şu ikisini birlikte alıyorum. Diğer ilmeklerimi parmağımdaki iple birlikte geriye topluyorum. Bir sıra bu şekilde ördük. Şimdi hemen bir sıra daha örüyoruz. Modelimiz iki sıranın üzerine kurulduğu için bütün ilmeklerimizi düz olarak örüp geriye dönüyoruz. Şöyle iki sırayı tamamladım. bir, iki. Şimdi bu sırada modeli yapmaya başlıyoruz. Tığımdaki kenar ilmeğim, ipimi öne alıp iki ilmek ters örüyorum. bir, iki. Sıradaki iki ilmeğimiz var. Bunu atlayıp diğerine batarak bir ilmek çıkarıp uzatıyorum. Tığımın başını doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Yine doluyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum. İlkini dolamadan çıkardık. İki ilmeği dolayıp çıkardık. Şimdi şu atladığımız ilmek var.
Onun şöyle yanındaki boşluktan batıyorum bakın. bir, iki, üç tane bu kenarda. Şu boşluktan batarak bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar tığımın başını doluyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Yine doluyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu çıkardığım son ilmekleri şöyle bir kere de çıkarıp ipimi öne alıyorum. bir, iki, üç tane ara ilmeklerimiz. üç tane ters örüyorum. bir, iki ve üç. Tekrar bir, iki atlıyorum. Bakın bu birinciye atlıyorum. İkinciye batıp tığımın başını dolamadan bir doluyorum. iki, tekrar doluyorum. üç. Yine tığımın başını dolamadan şu atladığımız ilmeğin boşluğundan batıyorum. bir, iki ve üç. Şu ilmeklerimi yine bakın ayırıyorum. Son topladığım ilmekleri bir defada çıkarıp ipimi öne alıyorum. Kıyılarımızda iki tane ters, bir tane düz. Ara ilmeklerimiz üçer tane. İlk modelimizi bu şekilde yaptık. Şimdi ilmekleri geriye topluyorum. üç taneyi aldıktan sonra bir tane daha alıyorum. Sonrasında şu topladığım ilmekleri birlikte alıyorum. Tekrar arada üç ilmeğimiz, onları geriye alıyorum. Ve yine şu bir taneyi de aldıktan sonra bu topladığım ilmekleri bir defada geriye alıp kalan ilmeklerimi topluyorum. İlk modelimizi yaptık. Şimdi bu sırada tığımda yine kenar ilmeğim, İpimi öne alıyorum. Bir ve iki tane ters örüyorum kenarda. Şu topladığım ilmeklerin tepesine batarak bir ilmek buradan çıkarıyorum. Yanındaki fıstığın üzerindeki ilmeği normal bir şekilde örüyorum. İpimi öne alıp arada üç tane ters. bir, iki ve üç. Tekrar tepeye batıyorum, bir ilmek çıkarıyorum. Yanındakini düz olarak örüp ipimi öne alıyorum. iki tane ters.
Bir tane düz örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ilmeklerimizi geriye topluyoruz. Arada bir sıra bu şekilde ördükten sonra bu sırada yine modelimizi yapıyoruz. Yine bir tane kenar ilmeğim, iki tane kenar ilmeğimizin yanında ters örüyorum. Bu biri atlayıp şuradaki ilmeğime batarak yine üç tane şöyle ilmek çıkarıyorum. Sonrasında bakın şimdi artık batacak olduğumuz yer iyice belli. Şunun tepesine başını almadan batıyorum. bir, iki ve üç. İlkini başını almadan batıyoruz. Sonraki ikisini başını alarak batıyoruz. Şöyle yine bakın ayırıyorum ilmeklerimi. Bu son battığım ilmekleri şöyle bir defada çıkarıp ipimi öne alıyorum. üç tane ters ve tekrar burada yine bunu atlıyorum, diğerine batıyorum. Başını almadan bir, iki, üç. Hemen geriye dönüp şu fıstığın tepesindeki yere başını almadan batıyorum. bir, iki ve üç. Yine şu son battığım ilmekleri bir defada çıkarıp ipimi öne alıp iki tane ters, bir tane düz örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geriye topluyoruz ve yine arada bir sıra düz örüp sonraki sırada yine modelimizi yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şurada yaptığımız gibi ilmekleri topluyoruz. Bir sonraki sırada yine modelimizi yapıyoruz. Bu da kamera arkasında hazırladığım parçam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece değişik, güzel bir tunus örgüsü yaptık birlikte. Umarım beğenirsiniz. Beğenilerinizle, yorumlarınızla beni desteklersiniz. Gördüğünüz gibi sürekli değişik bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Modelimizin arka yüzü bu şekilde. Yine düzgün arkadaşlar. Kıvrılma yok. Herhangi bir e, kayma yok. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.